Merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlere eskiden bu köyde yaşadığım olayları anlatacağım. Biz arkadaşlarla her gece bu köyde gezerdik. Gecenin zifiri karanlığında. Hiç korkmadan gezerdik. Bir gün bir okul gördük. Yıkık dökük, kapkaranlık. Ve biraz irkildik tabii. O okula gitmeye karar verdik. İddiaya girdik. Ve bir gece anlaştık, gittik. Tam okula yaklaşırken sesler gelmeye başladı. Taşlar atılmaya başladı. Biz bir irkildik önce. Sonra tam yürürken geldi. Korkunç sesler gelmeye başladı. Sonra arkadaşlarım gitti. Tabii ben iddiayı düşünerek devam ettim. Bir anda siyah bir şeyler görmeye başladım etrafımda. Sonra aniden kırmızı çift göz gördüm. Çok korktum ve oradan artık uzaklaşmam <laughs> gerektiğini düşünerek kaçtım yani. Sonra bunu anneme anlattım. Annem de korkumu azaltmak için önce bir <laughs> su getirdi. Sonra beni iyice bir dinledi. Sonra anneme evden taşınmak istediğimi, köyden gitmek istediğimi söyledim. O okulun normal olmadığını söyledim. Ve beni anladı. Tamam kızım dedi. Yani aynen tamam demesi bana da bir saçma geldi. Çünkü yani benim lafımla taşınacağını düşünmedim. Çünkü komşuların da bu okul hakkında söylediklerini e, duydum. Bir şeyler söylediklerini duydum. Ve taşındık oradan. O evden taşındık. O köyden uzaklaştık. Ben rahatlayacağımı düşündüm. Ama olmadı. İlk gece, evdeki ilk gecemde ben çok korktum. Yani kendi kafamdan üretiyorumdur diye algıladım. Kendi kafamdan uyduruyorumdur diye. Ama değilmiş aslında. Ee, ilk gece bana biri dokunduğu gibi hissettim. Yanımdan geçti gibi. Böyle siyah bir şey gördüm gibi hissettim. Sonra anneme anlattım. Annem yanımda uyudu ikinci gece. Dedi ki kızım sen uyu dedi. Ben yarın senin yanında uyuyacağım dedi. Şimdi korkma dedi. Sadece dua et dedi. Sonra diğer gün benim yanımda uyudu. Ama yanımdayken bile yine korktum. Yine aynı şeyleri yaşadım. Sanki böyle biri bana dokunuyormuş gibi nefesimi kesti. Hiçbir şey duymuyorum. Sadece ona odaklanıyorum.
Ağzımı kapattı. Sonra bir anda bıraktı. Beni rahat bıraktı. Ben de çığlık attım. Ağlamaya başladım. Anneme sarıldım. Annem su getirdi koşarak. Sonra sarıldı. Anlattırdım. Anlattım anneme. Sonra e, annem işte bana sarıl dedi. Sarılarak uyudum anneme. O gece öyle sarılarak anneme uyudum. Diğer gece daha kötüsünü yaşadım. Şöyle anlatayım. Ayaklarımdan biri vücuduma temas ettiğini hissettim. Sonra bedenimi ele geçirmeye çalıştığını hissediyorum gibi oldum. Böyle siyah bir şey kulağıma uyuma, uyuma, uyuma dedi. Ve kilitlendim. Vücudum titremeye başladı. Hareket edemiyorum. Yanımdakine seslenemiyorum. Çığlık atamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Kilitlenmişim. Sadece o sesi duyuyorum. Sadece onu görüyorum. Sonra rahat bıraktığı zaman ben anneme sarıldım, ağladım. Hiçbir şey söylemedim. Sadece sarılıp ağladım. Annem o gece bana dua okuyarak geçirmemi sağladı. Sonra ben birkaç kişinin vesilesiyle Mesut Güler'i yani ve Mesut Güler'i gördüm, tanıdım, konuştum. Kendisi bana Ayetel Kürsü açıp uyumamı söyledi. Ve daha fazla bir dua biliyorsam okumamı söyledi. Yani şimdi çok rahatım. Beni namaza falan yönlendirdi. Şimdi çok rahatım. Kurtulduğumu düşünüyorum. Yani bu kadar. Başımdan geçenleri anlatmak istedim. Hepinize teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Çok yere indim. Daha girip çık yani. Bismillahirrahmanirrahim.